Abi.
Oyun Candır ekranlarına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. PUBG oynuyoruz, yanımda eso ve Sıfatsız abi var.
Atmayın lan. Elma yesenize.
Arkadaşlar,
Mustafa abi göbeğinden elma yiyebilir miyim?
delikanlı adamın göbeği açık olur.
İğrenç.
Tamam mı? İğrenç mi? Sensin lan iğrenç.
Abi Mehmet'in dediğini duydun mu?
Ne dedin? Ne dedim lan Mehmet?
Göbeğinden elma yiyebilir miyim dedi ya.
Göbeğimden zeytin bile yiyebilirsin kardeşim, Serdar Ortaç gibi.
Ay,
İğrenç.
<laughs> Karabiber.
yerim.
İğrençsiniz abi.
<laughs> Arkadaşlar, ben diyorum ki
İğrenç. Evet.
şöyle kampong mampong bir şeyler yapalım, ne diyorsunuz?
Ne diyorsun?
Kampong ne ya?
He?
Ha tamam.
Ne dedin?
Ne diyorsunuz?
Bana uyar.
<sighs> Arkadaşlar uzun zamandır PUBG oynamıyorduk. Bir yakın zamanda, birkaç hafta önce karlı harita yeni geldiği zaman onu paylaştık. Ama yani özlemişiz. Özlemişiz. PUBG'yi özlemişiz.
Özlemişiz ya. Lanet olsun optimizasyonu bozuk oyun.
Ya biz
Optimization.
lazım.
Arkadaşlar ilk 10'dan aşağısını kabul etmiyorum.
Oyuna ne sövdüm ya. Mustafa abi evet tamam.
Ama şöyle bakın. İlk 10 takım değil. Son kalan 10 kişi.
Tamam Mustafa abi sen bir ölmezsen inşallah.
Arkadaşlar ben yetişemedim, ne oldu ya?
Yani hayırlısı.
Bir dakika bir dakika.
Ben de yetişemedim ha.
Ben de yetişemedim.
Şuradaki karşımdaki yere iniyorum ben o zaman. Yardırıyorum.
Nereye iniyorsun abi? Bakayım. Ha.
Ya önümde bir yer var işte. 3 4 5.
Ya sonra loot'tan birbirimizi yiyoruz ya.
Kafasına göre iniyor bir yerine.
Küçücük yerde iniyoruz.
4 5 çatılık yer var. Var mı gelen giden?
Nereye iniyorsun? Döndüm bir anda.
Dönmedim abi ben bir yere.
Çatılık mı?
Aa, Mustafa Mehmet'miş lan bu.
Ya.
Kardeşim ben aşağı indim direkt ya.
Ya Mehmet niye şaşırtmıyorsun oğlum sen beni ya?
Kardeşim şaşırma.
<sighs> Abicim.
Ya ayrı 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 yerlere indik. Allah belamızı verecek ya.
Ben önümdeki yere iniyorum dedim. Siz ne yaptığınızı ben bilmiyorum yani.
Ya ben Mehmet'i sen zannettim abi. Döndüm ben de görünce.
Ya.
Ya sen her bıyıklıyı amcan mı zannediyorsun?
Kardeşim sen bıyıklı değilsin ki.
Ya. Gene çelik yelek aldım ya. Arkadaşlar ben çelik yelek istemiyorum.
Ya ver bana abi. Ver bana.
Göbeğim kapanıyor.
Tamam ver bana. Ver bana.
<laughs> Bul lan. Kendin bul.
Seni gidi.
Topal. Al işte.
Topan ne ya?
Ne bileyim oğlum, şarkı var ya öyle.
Abi silah hariç her şeyi buldum diyecektim.
Bu ne lan? Yanakmış.
Evet silah da buldum.
Bu ne lan? Pompişli var burada da.
Alayım bari de silahım olsun ya.
Kafana bir şey giy lan. Üşütürsün.
Bu havada mı abi?
Hı.
Ya bu ne abi? Hiçbir şey yok ya.
Evet ben yavaş yavaş sizin oraya geliyorum.
Neredesin ki sen? Bizim buraya gelme kardeş. Sen neredesin? Biz sana doğru gelelim.
Niye?
Oğlum neredesin lan?
Hayır abi biz
Oğlum sen neredesin lan? Manyak. Gel bize doğru
neredeyim ben ya?
Abi nereye gidiyorsunuz?
gel ya. Bize doğru gel yani.
Nereye gidiyorsunuz abi? Bu tarafa gelin ha.
Abi size doğru niye geleceğim? Siz bana doğru geleceksiniz.
Biz sana niye gelelim ya?
Kardeşim burada lootlanıyoruz, lootlanıyoruz kardeşim.
Yok hayır özür dilerim. Özür dilerim ama ben size geleceğim.
Dur abi, Eso'nun yanına gideyim ben de. Orada biri miri vardır şimdi.
Gel Mustafa abi.
Ben kimim ya?
Yani. Sen kimsin kardeş?
Ben kimim ya?
Kim kim ya?
Ne hakla yani. Kardeşim bizim sütçüyü tartışıyoruz ya. Sütçü kim ki acaba falan dedi mi?
Kardeşim eskiden sütçüler falan eve girerdi ya.
Eskiden sütçüler varmış, tamam mı?
İşte daha sonrası sakıncalı olmaya başlamış.
Ben sütçüyü hatırlamıyorum da tüpçüyü hatırlıyorum.
Abi sütçüyü nasıl hatırlamıyorsun? Daha neler ya?
Abi sütçü eve hiçbir zaman ben girdiğini hatırlamıyorum ya. Annem tencereyi uzatırdı.
O bizim baba.
Sütçü kapıda doldururdu.
Ya öyle zaten abi, eve girme ne abi? Eve girme diye bir şey yok zaten oğlum.
Sütçü niye eve girsin bir kere zaten, çok saçma.
Ya
<laughs> Ablacım dur ocağı ben koyayım. Falan.
en
<laughs>
Oho.
fazla kapıya gelirdi.
Bu ne abi?
Kapıdan şey yapardı. Tencereye işte tasa masa bir şey doldururdu.
Arkadaşlar. Ha tam Mehmet'miş.
Arkadaşlar.
Mehmet'miş ya. Tamam abi ne olur ya. Bu arada Mehmet'in videosunda tuk tukla geldi. Mehmet'in videosunda motorla öyle bir ezişim var ki. Öf. O yüzden tırsıyorum yani şu an benim üzerimden geçer diye.
Hemen buradan Mehmet'in videosuna geçiyorsunuz.
Aynen abi. Bu videodan sonra hemen benim videoya geçin.
Aynen öyle.
Güzeldi güzeldi.
Bu ne lan böyle? Hindistan taksisi.
Binmeyin abi. Kurbanınız olayım, ses yapmayın ya.
Aa, AKM buldum.
Ben yan tarlaya geçiyorum abi. Abi ben önce ölmezsem lütfen. Onu bir ayarlayın da ben önce ölmeyeyim be.
Mustafa bir zahmet ölme yani.
Vallahi abi orası senin bileceğin iş yani.
Abi ayarlayın o iş işte, ayarlayın. Ya ayarlayın kardeşim işte yani.
Mustafa abi her şeyi de bizden bekliyor.
Ne yapak ya? Önüne mi atlayak mermileri?
Yani ne diyorsun?
Biri geliyor. Tamam bizden biri ya.
Oğlum bizi korkutuyorsun
Oo, alt,
AK
ya.
alt.
şey var mı ya? 7.62 var mı fazla?
Kardeşim bende var.
Var kardeşim.
Atsana abi.
Ama buraya atarsan bulamazsın kardeşim.
Atsana evet. Ne koşuyorsun?
6x buldum.
Lan atsana hangi 62?
Aa, özür dilerim kardeşim, pardon, affedersin ya.
Allah vuracağım ya poposundan şimdi.
<laughs> Arkadaşlar kavga etmeyin. Kavga etmeyin.
Bir dakika.
Bu hıncınızı şeyinizi al işte. Ne oldu? Biri sıktı.
Arkadaş işte bu ya. Ya Mustafa abi 40 tane mermi için beni bu kadar koşturdu ya.
Ya bu var ya bu tam bu böyle bu. Bu var ya.
Kardeşim bende de 20 tane kaldı yalnız ha.
Orada ince ince eledi, orada var ya ince eledi sık doldu 40 tane verdi. 40 oldu.
Aynen ha kardeşim.
Vallahi 40 tane de bende var ha.
Gel ben sana abicim siz gelsenize ben size Eso'cum ben sana en az 100 tane atarım kardeşim.
<laughs> Akıtıyor adam ya.
Yok abi o kadar gerek, o kadar çantada yer yok da.
Oo, 4x buldum.
Arkadaşlar QBZ'mi alayım ya. QBZ daha iyi. Bunu da at hocam.
Ya ben bir KNT bulsam hiç fena olmaz ya.
Bunu da at. Eso'cum geldin mi?
Geliyorum abi.
Aa burada 3 seviye al. Şunu da al kardeşim.
Allah ağzına tüküreyim.
Ne oluyor lan manyak?
Ne oluyor lan?
Lan 3 seviye alsana manyak. Nereye gidiyorsun?
ESO'yu al dedin.
Ya ne bileyim seni Eso sandım.
Trip yap.
Fark etmez. Attım kardeşim.
Nereye attın abi?
Allah al kardeşim burada.
Sağ ol abi.
100 tane yani, öyle tek durduğuna bakma.
Ya.
Tek bir öbek halinde duruyor ama 100 tane kardeşim yani. Biz öyle 40 tane atmıyoruz.
Şakacık. Lan ben de 7.62 kullanıyorum. Dağıtırım lan burayı.
Ne oldu? Hop sıkma sıkma. Harbi sıkma, manyak mısın ya?
Nereye gidiyoruz?
Maganda mısın ya?
Evet.
Arkadaşlar nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Böyle içe doğru kat etmemiz lazım.
Magandayım, en azından göbeğim açık değil.
Kardeşim biz bu alemin delikanlısıyız.
<laughs> Kardeşim şu an açık değil ya göbeği. Göbeği açık değil ya.
Evet abi, çelik yelek kapatıyor ya.
Hayır. Mustafa abinin konuşmaya bakar mısın? <laughs> Alim delikanlısıyız.
Benim ev komple Justin Bieber posteri var evde her yerde.
Justin Bieber.
Biz de böyle bir delikanlıyız yani. Arkadaşlar sağdaki evler müsait midir acaba? Müsaitse inelim o eve.
Sağını solunu bilmem de Mustafa abi.
Bilmiyorum abi. Önümüzde Bahan var. Bahan.
Bahan kim lan?
Bahan mı?
Bahan'ın üstlerinde de genelde 3 seviye çelik yelek olur. Haberiniz olsun.
Adam belgesel gibi anlatıyor lan.
Öyle mi? Adam çözmüş bu haritayı ya.
Bahanların üzerinde genelde 3 seviye yelek bulunur.
Bahanlar da.
Bahanlar.
Bahan mı?
Bir bahan gelen var abi. Bir bahan gelen.
Ben Bahanların üzerine çıkıyorum abi.
Kardeşim bu sefer bir doğurmuş yalnız burası.
Burada 3 varmış. 3'ü alırım. 2'yi atarım.
Oo. M16 varmış. M16'yı.
Oraya ben bir bahan gelen. Dur lan.
O M17 varmış.
M17 ne?
Eso. Kardeşim 7.62 istiyor musun ya?
Yok kardeşim yeter. Var yeteri kadar.
Ya. Adamı doyurduk.
Mustafa abi Çingene Mahallesi'ne girdi.
Kardeşim buradan yukarı mı çıkılıyor lan? El bombası var lan burada. Alırım. Buradan yukarı çıkılıyor mu? Aa.
Çıkılıyor abi.
Oğlum. Bu ne saçma bir loot bölgesi ya. Parkur yapıyoruz lan bildiğin.
Ya ne ittiriyorsun ya?
Bu ne lan böyle? Örümcek adam gibi. Aa yılan var lan. Ha yılan değilmiş.
Spiderman.
Kardeşim yılandan korkmam. Lan düştüm, lanet olsun böyle loot yerine. Lootlamıyorum ya. Kardeşim 2 seviye yelek
Ben de düş.
Oo, maşallah maşallah zengin buralar ya.
var burada. Evet akıyorum ben şöyle.
Evet, X'i olmayan var mı?
Sak ya.
X, X.
Kardeşim XX'i o kadar çok yan yana kullanma. Kanalı kapattıracaksın ya.
X. Mustafa abi kaç tane XX'im var?
Full XXX kardeşim biz. Her yer.
Hani 4x'im var istersen.
<laughs>
4xx'im var. Verebilirim.
Kardeşim bende 3x var.
Vereyim 4x'i abime. Satayım abi bir 4x.
Kardeşim 4X hangi versiyonu?
Fazlaysa <laughs>
4xxx kardeşim. <laughs>
fazlaysa alırım kardeş de yani gerek yok yani. Şunu alırım.
Alırım yani.
Kardeşim alamıyorsan aldım.
Hop.
Sağ ol.
Çak. Çakal seni ya.
<laughs> Hayır bir an alamıyorsun sandım. Çantan doldu sandım.
Verir miyim ben sana onu? <laughs>
Yani yoksa atayım geri yani.
Eso, Eso.
Abi ben aldım ki zaten.
Sen mi aldın?
Kardeşim buraya 7.62 attım.
Evet.
Kardeşim. Doğrudur ya. 4 tane varmış bende zaten. Sayısını bilmiyorum yani.
Mehmet bir şey mi dedin kardeşim?
Abi 7.62 attım da sallamadım beni ya.
Şimdi.
Abi dedim ya 7.62'ye ihtiyacım yok diye.
Ben bilmem kardeşim. Ben veriyorsam ihtiyacın olacak.
Kardeşim nereye alayım?
Abi 4'ü alabilirim ya fazla istemiyorsan.
Bilmiyorum abi.
Ben bu...
Abi verdim ya.
Nerede verdin? Almadım ki.
Oraya ben de ulan oraya bıraktım almamışsın ya.
Almadım abi.
Dedim yanına bıraktım ya.
En fazla 2 çalışır.
Hani nerede?
Ya abi.
Almadım, ciddi almadım.
Bıraktım önüne.
Nereye bıraktın?
Lan abi kafayı mı buluyorsun ya? Aha ya Allah aha aha. Ulan içeriye bak Mustafa abi içeriye bıraktım yanına.
Ahe ahe.
Kardeşim bıraktım dedin mi?
Çıktım almamışsın. Ya.
Hani göremiyorum.
<laughs> Ya Mustafa abi bir lafımı niye dinlemiyorsun? Eso iyi dinle bak.
Ne diyor bu? İyi dinle.
Mustafa abinin yanına eve girdim.
Ne diyor? Tamam.
Eve girdim. 4x'i bıraktım eve.
Hı.
Almadan çıktı. Ondan sonra hani almadım ben 4x'i dedi.
Evet. Evet.
Getirdim buraya koydum önüne beklerken.
Hani nerede?
Önüne koydum buraya beklerken gitti bu sefer burada aramaya başladı.
Nerede? Ulan Allah. Oğlum ben ne bileyim buraya koyduğunu. Sen bana...
İki kere önüne bıraktım bak. İki kere. İki kere.
Abicim iki kere de ben ilkinde bile bıraktığını anlamadım ya.
Neyse abi devam edin bence.
Bıraktım demiyorsun ki.
Ben bilmem abi. Gözünü dört aç, dört aç.
Allah ben onu mu takip edeceğim ya?
Kodum buraya dedim ben ilk başta herhalde. Öyle bir şeyler dediğimi hatırlıyorum ya.
Koydum buraya mı? Hiçbir şey demedin kardeşim.
Godum bozuk arkadaşlar.
Vereyim mi dedin sadece?
Vereyim al işte satayım sana dedim. Bıraktım geldim önüne.
Ya kardeşim.
Bak videoda iyi izlesin herkes onu bak. Bıraktım gittim oraya.
Olabilir kardeşim, doğrudur da ben onu görmedim yani bıraktım.
Yoksa arkanda ne işin var benim senin ya?
Arkam.
Arkanda ne işin var ya? Şurada 556 gördüm sanki.
Arkadaşlar. Dışarıda kaldık. Çok uzaktayız ha. Haberiniz olsun.
Evet, çok uzak abi.
Kaç şuradan ya işte.
Ne oluyor lan?
Abi.
Oo, girdik içeri.
Abi 43 kişi kaldı.
Ne güzel.
Yani
Arkadaşlar. Ben buraya mı gidiyoruz?
var mıdır? Serseri mayın gibi geziyoruz yalnız ortalıkta ha.
Aynen ha. Kimseyi de görmedik.
Sağ ol.
Çok arka inince böyle oluyor.
Arka mı?
Evet.
Ark Survival.
Arka'nın yeni bölümüne hepiniz.
Aynı eve girdiler bak bak.
Ayna ayna.
Ayna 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 aynısı sana. Aa, tava buldum.
Şunu bir tam otomatiğe alayım de. Şu ne lan?
Ya şu elimde 3 tane 2x varmış. Niye bekletiyorsam bilmiyorum.
Abi hiçbir şeyini bulamadım ya. Şunun teçhizatını. Kabza mabza uzatılmış.
Anasını ne oluyor?
Yanak buldum. İsteyen varsa yanak. Yanak.
Kardeşim, kardeşim. Benim tamam, yeter. Yeter. Nereye gidiyoruz abicim?
Bana 556 lazım ya.
Şuradaki beklesek mi lan?
556 mı? Gel kardeşim. Gel kardeşim.
Aa,
Yanaş. Al.
kardeşim eyvallah, teşekkür ederim ya.
Burada da var.
Yo yo, yeter yeter yeter. Adam doyurdu.
Biz böyleyiz işte abi. 40 tane atmayız yani. Attık mı 100-150 atarız yani.
<laughs>
Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Arkadaşlar bana bir uzun namlulu bulamadınız be.
Biri sıktı ya. Biri sıktı ha. Bak hala sıkıyor bak hele.
SKS ile mi sıkıyor?
SKS.
Ya vallahi neyle sıktığını çok.
Kapıma bir gün SKS SKS geleceksin.
XX gelecek. <laughs>
Gidelim mi adamlara doğru?
Gidelim lan.
Hadi gidelim ya, bir action yapalım ya. Hadi bakayım, belki arkalarız.
Abi önümüzdeler ama çok sıkıntılıdayız şu an.
Sıkıntılı da.
Evet. Sıkıntılı buranın adı.
Sıkıntı.
Muhit.
Uuu. Aha. Aha.
Sen sıkıntılısın. Nerelisin? Sıkıntılıyım.
Tamam. Çok.
<laughs> Açmayalım değil mi?
Aha.
Arkadaşlar keselim. Tamam aşağı inmeden çok. Çok aşağı inmeden dedim. Herif yardırdı.
Durduk ya, tamam.
Evdeler mi lan? Üf.
Aha. Aha.
Nerede lan bunlar?
Aha.
Çıkın lan ortaya.
Bir tanesi şu kulübenin içinde galiba ya. 200'deki kulübenin içinde galiba bir tanesi.
Ne diyorsun kardeşim? Aa biri susturucuyla çatır çutur sıkıyor ya.
Kim sıkıyor ya?
Aa.
Oo Mehmet Ali videodayız ha. Hoş geldin.
<laughs>
Baştan uyarayım da hemen söversin möversin şimdi.
Abi drop var burada bak.
Drop'u almışlardır kardeş.
Hanı?
Drop'u almışlar buraya. Adamlar burada bir yerde yani bilmiyorum.
O zaman abi biz bence gitmeyelim ya.
Abi alalım şunları ya.
Abi ne bildiniz drop'u aldıklarını?
Lan her yerde çatışma var.
Bence almışlardır.
Sen kafayı mı yedin ya?
Bu çatışma neden? O drop çatışması işte.
Yani. Drop alan adam 8x almıştır.
Abi çok yakın ya. Çok yakın ya. Çok yakın.
Gitme. Gitmeyin. Mehmet sakın gitme bak. Bir çılgınlık yaparsan gidersin.
Çılgınlık. Çılgınlık yapayım.
Mustafa abi ama oraya gideceğiz ya biz. Mecbur.
Abi gitmeyeceğiz ya.
Ya ben gidiyorum ya.
Bu tarafa gideceğiz ya. Gelin.
Ben bir uluta bakacağım ya. Hemen bakıp geleceğim ya.
Ya gitme kardeşim bak gelemeyiz. Ölürsen gelemeyiz.
Ölürsem kabrime
Abi Mustafa abi adamlar burada.
Tamam,
Mustafa abi adamlar.
gelme.
tamam dur dur dur. Mehmet geri gel. Mehmet geri gel abi.
210'daki 210 en sondaki evin içinde. En sondaki evin içinde.
Tamam.
210.
Mehmet görüyor musun?
Evet.
Hayır.
Bak sıkıyorlar, Mehmet'e mi sıkıyorlar?
Evet abi bana sıkıyorlar.
Ya işte bak gittin oraya. Ondan sonra.
Mustafa bunları nasıl sularız ya?
Abi sıkıntı yok ya.
Kardeşim bunlar çıkmaz. Ben de çıkmalarını bekleyelim.
Mustafa abi arka kapılarına dolansak
Diyorsun.
bence kötü bir şey demiyorum.
Yani
Ama tepenin öbür tarafında da sıkanlar var. Abi ben şöyle gidiyorum ya.
Eso. Evin birine girelim abi bence.
Heh. Mantıklı abi, girelim de.
Arkamızdan gelenler var zaten. Eso.
Heh. Heh.
Abi
Gel abi bu evin içine sen.
Abi ona gitmeyelim bak. Yana gitmeyelim.
Gel gel.
Emin misin? Abi o heriflerin
Abi çünkü arkamızdan gelenler olacak.
o adamların arkasındaki eve girseydik o adamları çıkarken patır patır alırdık. O yüzden diyorum ya.
selamun aleyküm.
Hoş geldin kardeş.
Dur abi çok çok yürümeyin. Bak 275'teki evin içindeler.
Tamam işte abi. Çıkış. Şu ev.
Evet. Rainbow'daki gibi spot gelse ya ne güzel olur yani.
<laughs> Drop geliyor.
Ben öteki drop'u aldım bu arada.
Ne varmış ki içinde? Aa, adam harbi drop almış lan.
Mustafa abi oradan çıkmışlar galiba.
Sis attı.
Kapısı açık.
Aha. Oğlum çok yakın.
Abi bunlar nerede ya? Aa vuruldum.
Abi bir dakika, bir dakika, vurma.
Abi çok pis vuruldum. Abi o evin içinde, o evin içinde.
Görüyorum görüyorum.
Abi şerefsiz demiş ya.
Ne oldu lan? Bir şeyler kırıldı. Düştü orada biri. Mehmet düşürdü.
Biri öldü. Biri öldü.
Bomba mı geldi?
Hayır. Biri öldü abi önümüzdeki evde.
Abi yukarıda çatışma var ya. Abi biz bu evde kalalım ya. Biz ateş çemberin içinde kaldık ya.
Tamam abi.
Üf.
Abi kapıyı kapattı. Kapıyı kapattı. Aa evin içinde salak şeyin içinde kaldı. Radyasyon içinde kaldı.
Abi çıkacağız ya. Bu tarafa doğru gideceğiz gençler. Çıksak mı?
Mustafa abi gelin gidelim abi, gelin gidelim valla.
Buradan çıkalım abi gelin.
Hadi.
Abi bir saniye, arkamızdaki evde yalnız adamlara.
Abi tamam onlar bizi orada zannederken.
Gel gel. Abi! Burada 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 burada.
Nerede?
Burada burada köşede Mehmet senin önünde.
Bekle bekle.
Burada. Önünde.
Ulan ne oluyor?
Lan bomba attı.
Abi öldürdüm öldürdüm, gitme oraya.
Tamam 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 tamam.
Öldürdüm.
Can basacağım.
Abi gelin bu tarafa, gelin bu tarafa.
Bana 556 lazım.
Abi burada drop var.
Abi drop var burada.
Şunu iç.
Benim tarafa gel.
Geleceğiz geleceğiz geleceğiz.
Alayım mı?
Hayda.
Anam gaz geldi.
Koşun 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 koşun.
Alayım mı drop'u?
Adam geliyor arkanızdan. Lan adam geliyor bir sürü arkanızdan. Alo.
Görüyorum.
Dur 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 dur. Allahu Ekber.
Abi ya. Eso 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 Eso.
Oo!
Eso benim öldüğüm yerde.
Öldüm.
Benim öldüğüm yerde.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Abi nasıl? Kafa çektim
Abi
Of.
ya.
mahvettiler ya, mahvettiler ya.
Abi yalnız var ya. Ya iki kişiyi daha indirdim. Düşseydi yani onlar ölmüştür şimdi. Biraz bekleyeceğim.
Öf be.
Abi hepsi arkamızdan gelmiş. Bu ne ya?
İlk 10 istiyordun Mustafa abi, 10'dayız. İlk 10'dayız şu anda.
Abi ilk 10'dayız. Lobiye dönelim abi. Maçı terk et. Yani aksiyonlu bir maç oldu. Son saniyeler. Ben çok pis arkalıyordum ama son saniye arkalarken adam gördü.
Evet.
Şerefsiz. Nasıl gördüyse. Yapacak bir şey yok.
Bunlar var ya Allahsız ya.
Neyse abi elinize sağlık. Eso ve Sıfatsız abi teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Şu anda çıkan sosyal medyalardan beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.